Lan ben neredeyim? İmam. İsmi ne?
Ha?
İsmi ne?
Bak. Alt tire. Ya dur ben ne yaşayayım.
Herhangi sağ yaz.
Alt tire, alt tire. Büyük L. Para. Büyük L. Lord. G.
Küçük 63.
Lord.
Bugün Minecraft'ta korku modu ananı
Hadi
oynayacağız. Daha fazla videolar için kanalıma abone ol, videolar beğenin.
Dur.
Dur, dur, dur.
Hadi.
Öncelikle hoş geldin. Devam etmek lütfen. Oyun oyna bazı için bazı ayarlar beraber her neyse ben bunlara pek fazla dur.
Takamaz. Ben gidiyorum dostumdan başlayayım.
Tekstürü çalıştırdığından emin ol. Yan gitme.
Lan
Oyunu oynama için bazı ayarlar. Tekstürü ne?
Ya bir şey de gel.
Zaten tekstürü çalışmış.
Kaçmış herhalde. İp var lan burada.
Ne var burada?
Neyse gel hadi.
Bir şey yok ki.
Gel lan.
Bir şey yok. He, bu taraftan.
<laughs> Ne yapacağız? Ana ha. Lan dur.
Dur.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
56.
56. ayet. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Amin. Lan.
Ay ben
Lan ne oluyor?
Bir şey söyleyeyim.
Lan.
Ha.
Motor da deriyor.
Ben neredeyim?
Cep telefonum da
Boğuluyorum imam.
Ama ben hareket bile edemiyorum. Sen en azından boğulursan.
Zengin olacağım kardeşim. Az kaldı herhalde. Yürüyerek devam edelim.
Ne?
Konuşan ilk defa korku modunda Türkçe.
Anı. Bu işte hiç iyi değil. <laughs> Neyse ben geçeceğim lan. Senden uğraşacağım ben. Hadi.
Bir acıktım ben, bekle. Beni bekle.
Ben gidiyorum.
Oğlum videonun başında yıldız oyuncusunu benim olmam lazım.
Koş bana. <laughs> Ya parkur anı.
Sen akıllı ol.
Lan. Bu ne oğlum, canımız az zaten.
Acıkmışsın ha.
Şimdi geç. Birazdan.
Bir ses duydum sanki.
Serkan.
Ah. Yarasaları.
Amına kodum yarasaları dedi.
<laughs> Arkadaşlar bu video fazla arkadaşlar bu modun Sürümünü size paylaşacağız. Türkçe.
Aa, şey yazıyor burada.
Konya Valiliğine
TC İşler Bakanlığı.
Duvarı bir şekilde geçip hazine için köy çeşmesine gitmeliyim.
Çıkışlar tamamı yapmadım.
İmam ben geçtim.
Ama sen neredesin? Alacağız.
Burada bir geçit falan olması lazım.
Ama buradan gideceğiz, buradan gideceğiz.
Bilirsem ki oynadı mı daha önce? Ben Rane oynadığımda görmüştüm.
Olabilir, olabilir. Aha.
Ah amına kodumu yarasalar.
<laughs>
Aha buldum.
Aman Allah'ım, buldum.
Hayır lan Newton, neyi buldun? Oğlum biz niye geri gittik?
Oğlum geri gideceğiz.
Oğlum geri gitmeyeceğiz abi.
Hadi geri gideceğiz.
Geri gitmeyeceğiz abi.
Tamam sen git tamam oğlum.
Tamam, kim bulursa o gelsin yanına.
Yanlış diyor, yanlış diyor. <laughs> Görüşürüz, beni bekle Reşat.
Görüşürüz. <laughs>
Reşat tamam, özür dilerim. <laughs>
Bana ne, bana ne, bana ne. Ben sana küstüm.
Hazır.
Canavarlar seni yesin. Evet, burada geçit var. Bak burada ip var ama.
İp mi varmış?
Var. Aa düştüm.
Geliyorum.
Bay bay.
Hazır lan.
<laughs> Tamam hadi bekliyorum. Bak orada ip var.
Nerede?
Yanlış yerde, diğer tarafta. Bak benim ismim ha.
Burada mı?
Ha orada ip var. İple He.
Sarmaşık amına koyayım.
Atla oradan. Gel.
Allah!
Boka basma.
Hadi hadi. Ona ona.
Ne diyordu?
Ya,
Koş Meriç köy çeşmesinin arkasına git. Köy çeşmesi bulacağız.
Çeşmesinin arkasına gitti ya. Mezarlık la burası.
Tamam, köy çeşmesine gideceğiz işte.
Tamam burada. Oğlum vurma, ağacı zaten.
Bay bay. Köy çeşmesi.
Ha çeşme tam karşımızda. Ormana mı gideceğiz?
Yok orman değil.
Değil mi Reşat? O sesi kıstı.
He kıstım.
Arkasına. Bakalım. Biraz
Hazinenin olduğu çeşme burası olması lazım ya. Zaman kaybetmeyeyim.
Allah.
Lan.
Kazmaya başlayayım.
Aa pardon.
Kafayı. <laughs> Ne dedim lan ben?
Hareket edemiyorum.
Üf, çok yoruldum ha.
Çok yok.
Hava da kararıyor zaten. Bu gece dinleneyim.
Allah Allah.
Yarın devam ederim.
<laughs> Ya bak.
Geceyi camide geçirebilirim.
Camide. Camiye git. Cami Reşat koş.
Ne diyor? Yazıyor bir şeyler.
Camiye camiye. Camide yapacağız.
Adamı dinlemiyorum ki.
<laughs>
Koş imam.
Salak. Reşat vurma bak. Sen vur ama.
Tamam reis kızma.
Ha.
Hocam. Aa, oo.
Bismillah. Bismillah. Ha.
Namaz kıldıracağım.
Sanırım sabah oldu. Bari kazmaya devam edelim.
Bu ne?
Kazmaya? Kazacakmış Reşat. Oğlum vurma.
Ben vurmadım ki.
Neden sordun? Ne? Yok. Oo.
Yağmur yar.
Ya dur dur. Amca mı oldu?
Aa canım bir.
Dur.
Alacak mıyız?
Bilmiyorum ki.
Ne demek?
Şey de yazmamış.
Etrafta salım.
Sanırım sabah oldu, bari kazmaya devam ediyor.
Şurada kitabı okuyacağım. Hazineyi aramak için. İzin aldım. Ana!
Ben niye kazıyorum abi zaman?
Reşat. Muhtara gitmemiz lazım.
Ver bakayım, at bakayım kağıdı bana at.
Al.
Seyircilere göstermem lazım. Hazineni aramak için muhtarın oturur.
<laughs>
Muhtardan 31 çekmek lazım.
Ya, muhtar nerede?
Muhtarı bulacağız işte.
Muhtar nerede işte?
Ne yapıyorsun? Muhtar!
Ben yanlış ki.
Muhtar!
Nerede dur?
Buralarda bir yerdedir, gel.
Tamam tamam.
Tabloları oku.
Buraları okuyacağız ya.
Muhtar! Ben niye bağırıyorum anasını satayım? Sanki tamam geliyorum abi.
Vallahi.
Burada yazıyordur ya. Köy muhtarı 100 metre ileride.
İleride mi?
Tabloda yazıyor, bilmiyorum.
Nasıl?
Bence bu bahçeli ev ha.
Oğlum o. Aha. Oğlum burası terk edilmiş oğlum. Nasıl?
Buraya okusana ne yazıyor? Muhtar. Muhtar.
Ana.
Ah kahretsin.
Ananı sikeyim.
Kapı arkamdan kapandı. İçeriye bir göz atalım. Belki başka bir yol bulurum.
Ne kadar seslendirme güzel ha.
Allah Allah. Allah iyi yapmış. Helal olsun. Ha. Ya kaybolma Yaşar.
Kan var burada.
Nerede? Nereye gitti oğlum? Nereye gitti?
Bu ne oğlum?
Ne oldu lan?
Oo, adamlar akrobat.
Yaşar sen
Ananı sikeyim. <laughs> Ben geri gideceğim ha.
Yaşar, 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 Yaşar. Oğlum, hikayeye uymayı lazım.
Sandık var ama burada.
Gel gel. Çabuk gel.
Kalbim durdu lan.
Ben de korktum.
<laughs> Sen nasıl korktun? Bakın ne yazıyor.
Ben karşıma da çıktı. Ben karşıma da çıktı o.
Köyde sadece birkaç her neyse.
İmamın evine git. İmamın evi. İmamın evine. Koşma lan.
<laughs> Köyün meclisi. Koş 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 koş.
Neredesin? Oğlum nereye gitti oğlum? Ben gittim bir yere. Nereye gitti?
Köy neydi? İmamın <laughs> evine git.
Ha vur ama.
O değil, ona gülmüyorum ben. O korktuğumuz ana gülüyorum ben.
Neyse. Neredesin?
Bu ne lan? Düştüm.
Neredesin?
Düştüm la. Ha.
Neredesin?
İmam düştüm.
Neredesin? Aa. Mezarlığa mı düştü?
Yardım et. <laughs>
Mezarlığa mı düştün? Ha? Gerizekalı.
Sen şimdi nana yemedin mi?
Tamam tamam yürü. İmamın evi neresi?
Bilmiyorum ki.
Oğlum tabela olmadı.
Abi ben hadi ben anladım. Ben korktum, sen nasıl korkmayı becerdin?
Oğlum ben başına çıktım ama.
Allah Allah.
Allah.
Bende de tek bende çıktı.
Tamam.
Tabloya bakacağız yine anasını satayım. Köy meclisi, cami, imamın evi. He, cami imamın evine.
Sen nasıl değil?
Muhtarı. Aa, acıkmışım lan. Nerede olabilir ki? Yakışıklı bir ev olması lazım.
Caminin karşısında.
Ben bulmadım. Köy muhtarın evi nerede olur?
Oğlum gel camiye gidelim. Bize de
Hepimiz ayrı ayrı yere gidelim.
Tamam, camiye bak.
Tamam, ben de bu karşıdaki eve bakayım. Tablo var orada. Üstünde de hazine. Hafize nine. <laughs> Kesver nine getirin. Kesver nine mi? Daha önce ölmedi mi? Oo, bu olabilir bence ya. Bir şeyler yazıyor burada. Hafize nine bu değil. İmamın evi nerede la? Sen buldun mu?
Oğlum, arayayım da bulamadım.
Sen bir game moda gir.
Oğlum yapma.
Uymayacağım lan ilk defa.
A few moments later.
Yanlış aldım. Amına kodumun kö... Bu olabilir mi? Yok. Zaten koskoca köyde fazla ev yok ki.
Tabii efendim.
Katta bir şeyler yazıyor. Köyün imamı Kemal bunlara basma etmek zorunda isim ucunda hazine ve bu hazinenin yüzünden lanetleri söylüyor. Başına gelen her şey Hafize Nine'nin yüzünden. Hafize Nine'yi korumak için cinlere yardım istemeli, büyü yapmalıydı. Bu sabah namazında imam camiye gelmedi. Hava çok kötü olduğu için evine gidemedim. Belki öğleden sonra bakmak için gidebilirim. Allah'ım sen bizi bu musibetten koru. Bizi bu an önce buradan kurtar. Yani
Camiye mi gitmemiz lazım?
Hafize Nine'nin yanına gitmiş tam olarak.
Hafize ne yok. Nerede Hafize? Ne evi neredeydi? Nerede Hafize ne evi?
Hafize Nine'nin yazıyordu bir yerde.
Ama sen kırma değil mi onu?
Kapıyı kırdım sadece.
Hafize ne ha? Doğru. Ama evine gitti ya ama bilgide.
Hafize nine çünkü imamın evini aradık bulamadık. Köy mezarlığı.
Ben girdim içeri.
Ben kırmıştım. Anam.
Bak yere at. Basıda gel. Bir de game modu aç. Bir de game modu aç. Bir de game modu aç.
Aha. Gel gel.
Ya hazinenin önünde mi?
İçeride bir şeyler var kan. Kalbim durdu anasını satayım ya.
Burası mı hocanın evi? Aldı kitap mı aldın? Ne aldın?
Bilmiyorum vallahi elime kitap verdi. Kalbim durdu.
Oy.
Kuyuya gel, kuyuya gel. Amına koyduğumun kuyuya geldi. <laughs> Tamam abi. Kuyuya gitti.
Uyuyor.
Hı hı. Kuyuya hangi kuyuya?
O.
Karmaşık yazan şey mi?
Yok yok dur dur.
Ha bu.
Oraya gel. Ne dedi?
Kuyuya gel, kuyuya. Amına koyduğumun kuyuya gel. Burada kilit gibi bir şey var. Burada. Ben giriyorum. Sen de gel.
Geliyorum.
Seni bekleyeyim. Aşağı atla direkt. Atla atla, su var burada.
Atlayalım. Of. Ya sen vur ama.
Acıktım ben sen.
Ben alayım.
Oğlum oyun olarak diyorum.
Atmaya bak.
Ben niye direkt atladım? Köprüye atlamamız lazımdı. Bu sudan geç çık ya ben iki.
Ha?
Bataklık gibi la. Geç çıkayım.
Ben önümü göremiyorum.
Ateşli ateşli bir şey var. Ben direkt koşuyorum.
Tamam koş.
Kalbim atıyor, sen git.
Tamam. Ya ölmem.
Aa!
Nasıl alacağız? Ya ben söndürem bu alanı.
Oğlum efekt olsun biraz, karışma. Aa yandım.
Al.
Sesi kısacağım biraz. La senden korkan sen gibi olsun.
Of.
Çekil la ben gideceğim önden.
Ya dur dur vurma. Vurma. Eyvah. Başına al.
Oğlum biz niye her bokta korkuyoruz la?
Neresi burası ya? Neredeyim ben?
Hocam merhaba.
Siz insanların tek derdi para ve güç, hükmetmek. Madem çok istiyorsun, al senin olsun o zaman.
Eyvallah abi.
İnanamıyorum.
Oo!
Ay!
Hazine burada, oğlum da burada.
Beni de bırak yavşak.
Kurtuldum lan. Zenginim artık, zengin.
Oy.
Ne yazı? Şehir merkezi.
Bak hadi gel.
Paralar benim.
Hey ne oluyor? Neredeyim ben? Çıkartın beni buradan. Ben kimseye bir şey yapmadım.
Önce.
E
Ne?
Ne diyor?
Ne kadarmış? Bitti. Bitti Reşat. Evet arkadaşlar.
Dur. Ben imam böyle şey yapsana. Hüzünlü hüzünlü gel. Hangi sanki yarrak yemiş gibi burada otursana.
Ne?
Bak böyle yap. Bak. Bana bak. Yapsana. Hadi. Bu okumuş gibi yap. Böyle kafayı birazcık salla. Hadi. Şimdi git. Yukarı bak, etrafına bak. Karşıya bak şimdi. Evet arkadaşlar, bugünlük video bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Daha fazla böyle içerikler için kanalımıza abone değilsiniz, abone olabilirsiniz.
Video beğenmeyi unutmayın.
Bay bay.
Oh, Ahmet, ofa bas kardeş.